Her dediğini yapacaksın çocuğun. Gir içeri diyorum. <laughs> Ne derse onu yapıyor. Evet. Zehracığım dur hala anneciğim şurayı çekeceğim. Açık yapıyor. Bekliyorsun beni. Ha. Bunu da şuraya alalım. Elma aldın mı?
Evet.
Elma ye. Oh. Burada daha önce topladığım tohumlar da var Zehracığım. Eve sermiştim. Aha.
Bunlar uçmayacak mı?
Yok. Uçmaz. Şimdi edeğimizdekileri şey yapalım. Şimdi tohum hasadı var. Hadi dolandık, abi da kaçık bulduk ha. Ha bunları böyle tek tek yapayım da. Bu güneş kaçırmayalım. Tam kurusunlar kaldıralım bunlar. Her odamızda tohum serili. Her odamız. Balkonumuzu doldurduk geçtik odamıza. Hı. Oh. Bunlar da böyle. Bunlar kurudular ama şey yapıyorlar aha. Aha. Tohum onlar. Mısırı da sereyim. Mısırı da sereyim.
Mısır burada kalmış. Bunlar geliyor mısır.
Allah. Allah.
Tohumluk mısırımız bu mu acaba sadece? Öyle ya.
Ay.
Unluk mısırımız hangisi? Ben bir şey anlayamadım bu işten. Demek un yapamayacağız. Bu sene mısır olmadı ki bu diye kurudu. Bahçeler kurudu, haşlandı çıktı. Ha buraya bakın ip incecik ha. Vitamin yok onda. İncecik. Zaten yerli mısır da şey olmaz da.
Fındık da hiç yok.
He?
Fındık da hiç yok.
Aslında
Beş tane yedim, hepsi boştu.
Allah aşkına. Aslında o fındığı da buraya sermeliyim. Balkondan kurtarayım onu Zehra. Akşama kaldırırım onu. Koyarım çuvala kızım. Oraya yer açayım onu. Hı hı. Dur şöyle yapacağım. Hı. Hı hı.
Emine ablacığım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ablacığım.
Nasıl gidiyorsun? Hayat iyi değil mi?
İyi abi.
Ne yapalım? Ölenlere rahmet, kalanlara bereket ablacığım.
Abi. Var mı demen ablacığım?
Hiçbir demem yok. Gözlerinden öpüyorum.
Allah'a emanet ol.
Çok sağ olasın. Ömrüne bereket. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet. Hı hı. Hı hı. Dur şimdi Zehra.
Geldin sonunda.
Evet Zehracığım. Kızım ne kadar evde sini bezi varsa, ne kadar pişe varsa, ne kadar tepsi varsa her şey tohumda. Her şey tohum böyle. Bari kurusun da kaldırayım onları. Oy.
Ya Emine.
Efendim?
Sizin baca çok dolu. Bunu bir temizleyelim.
Temizlemek için ne yapacağız?
Var orada bir temizle. Salacağım onu şey ama aşağıdan solunca sok sokun da diyor.
Ben oradayım.
Hadi bir köşe yolla bağ oturdum bile ama bu köşede ama bu köşede Tamam.
Ben geliyorum.
Hoppa.
Deniz buradan çok güzel gözüküyor.
Bahçenin gül ağacı, kimi tatlı kimi acı. Benim derdimin ilacı ya bulunur ya bulunmaz. Gel ey gel ey gel. Gönül gurbet ele varma, gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez, her güzele meyil verme, ya sevilir ya sevilmez. Gel ey gel ey gel. Benim derdimin ilacı, benim derdimin ilacı. Ya bulunur ya bulunmaz, gel gülüm gel gel. Ya bir gün bitirirsin. Gel ey gel ey.
Emine. Bakın Emine.
Efendim.
Ha burada bir zincir var bak şeyin altında. Ha köpeğin sobaların üzerinde.
Dur şimdi geliyorum.
Onu aşağıdan saralmışsın, kaç sene temizlememiş tabii ya. Hiç temizledim mi? Yok.
Hayır, alttan temizliyorum.
Olmaz bak bu ses.
Elimi uzatıyorum böyle borunun şeylerine. O da yediyor sanki de bize diye. Tamamdır. Allah bereket versin.